Söylenildiği gibi aslında Gelin Kayaların hikayesi çok farklı. Gelin Kayaları anlatıyoruz ama pek bir şeye benzetmek şu an için, yani coğrafik yapıya baktığınızda, jeofiziki anlamdaki bu kayalara baktığınızda burada gerçekten bir dış erozyon söz konusu. Yani doğa şartları oldukça sıkıntı yaratmış gibi görünüyor. Önceden çok inanılmaz derecede benzediğini söylüyorlar. Şimdi burası Gılla Köyü. Bu köyden bir kız karşı köydeki bir çocuğa sevdalanıyor. Haliyle bu anlattığımız hikaye üç yüz dört yüz yıl öncesine tekabül ediyor. O tarihlere denk geliyor. Damadın babası kızı almak üzere köye geliyor. Köyden kız isteniyor. Telli duvaklı gelin oluyor. Duvağı örtülüyor. Atın üzerine bindiriliyor ve alayla beraber damadın babası kızın atının önünde atı çekerek götürüp oğluna teslim edecek. Yani kendi köyüne alayı götürüyor. Alay da diğer damadın alayı da karşı tarafta bekliyor. Şimdi anlatılan şu, az önce hanımefendi dedi ki yel esmiş, gelinin duvağı açılmış. Yani bir nevi günaha girmişler diyelim. Nasıl dersiniz deyin, size bırakıyoruz yorumu. Sözüm ona, bütün herkes günah işledi gerekçesiyle taş kesilmiş. Bu az buçuk mantıklı, çok mantıklı değil ama bizim dinimize baktığımız zaman, bizim inanış tarzımıza baktığımız zaman çok fark yaratan farklı bir olay var. Gelin atın üzerinde kayınpederi tarafından getiriliyor oğluna. Kayınpeder gelini babasından anasından istemesini istiyor, alıyor, başlık parası gerekiyorsa o dönemde o tarihte veriyor veya beline kuşağını kuşatıyor kendi öz babası gelinin, teslim ediyor. Ama yürürken gelinin kayınpederi yani damadın babası bir iç geçiriyor geline. Diyor ki ya çok da güzelmiş. Damatla beraber olmadan acaba ben bununla bir günah işlesem gibi bir düşünceye giriyor. İşte o düşünce içerisindeyken köy ahali de köy halkı da bunu duyuyor tabii. Böyle bir sıkıntının olduğunu hissediyor. Pek sesini çıkarmıyor köy halkı. Sessiz kalıyorlar bu konuda. İşte bu günah sonrasında kuvvetle muhtemelen arkadaki alayla beraber Topyekün bütün gelin alayı taş kesiliyor. Tıpkı karşıdaki damadın olduğu gibi. Yani şu arkamda görmüş olduğunuz kaya, şimdi mümin arkadaşım sizlere göstermeye çalışıyor. O iki büyük kayanın üzerinde aslında gelin dua ile oturuyor. Aşağıda bir at olduğu söyleniyor. Atın ayakları mevcut ama bunlar kireç kayaları. Burada gördüğünüz bütün her şey kireç kayasından ibaret. Bir kaya, bir dağ parçası burası. Ama eriye eriye yağmurdan, dış erozyondan, difüzyona maruz kala kala kireçler aşağıya aka aka o üç yüz dört yüz yıllık önceki hikaye aslında biraz yok olmaya yüz tutmuş gibi. Baktığınızda iki sivri kayanın bir at olduğunu, atın üzerinde bir gelin olduğunu, önde de babasının atı yani kayınpederinin atı sürüyerek göründüğünü çok net bir şekilde resmedildiğini burada bize söylediler. Ama şu an baktığımız zaman iki sivri kayanın haricinde çok net bir şey göremiyoruz. Arkada gelinin duanın açıldığını veya sırt kısmından baktığınızda biraz az buçuk da olsa görünebiliyor. Az önce kameraman arkadaşım görüntüledi kendisi. Fakat iki kayanın haricinde bütün bu arkada görmüş olduğunuz irili ufaklı kayalar, sol taraftaki kayalar aslında gelinle e, atın arkasından gelen, ellerinde davulları olan, işte değişik müzik aletleri olan ve köyün ahalisinden oluşan bir alay. O günaha ortak oldukları gerekçesiyle bütün alay burada Cenab-ı Hak tarafından taş kesiliyor. Bir hayli zorlu arazi şartları, bir hayli zorlu ortam. Şu anda da üzerinde bulunduğumuz kaya zaten belli kireç, un ufak elenmeye mahkum dış erozyonlara karşı. Arkamda resmen bir atın başı, atın ayakları ve üstünde bir gelin aşınmış ama elli yüz yıl öncesine kadar çok net bir şekilde bunun olduğunu söylüyorlar. Yani şu anki gördüğünüz görüntü bile aslına bakarsanız bir atı andırıyor, başını görüyorsunuz, arkasında da gelinin oturduğunu çok net görebiliyoruz buradan. İleride de hava kararıyor gerçi ama şimdi oraya da ilerleyeceğiz. Damadı görüntülemeye çalışacağız. Tabii ki bu her kayanın bir obje olduğunu söylemek lazım. Bir insan figürüne benzediğini söylemek lazım. Dediğimiz gibi gelin ve arkasındaki alay.